Herkese selamünaleyküm. Bugün can arkadaşlarım. Bugün patates haşladık. Patates böreği yapacağız. Kısmet olursa misafirimiz var çünkü hazırlık yapıyoruz. Az pul biber dökeceğim içine. Patatesi güzel bir ezdik içine. Bir tane iki tane soğan çektik tabakta. Az karabiber atacağım. Çok olmasın, çocuklu insanlar gelecek. Tuzunu atalım. Fazla tuzlu da çok mu oldu? Yeter. Bu bir tarafta güzel şöyle az da yağını akıtayım. Yağını fazla şey yapmayacağım. İçini fazla güzel şöyle bir harman edelim, şöyle karıştıralım. Karıştır şöyle. Patates çökelikli yiyen var. Patates kimisi patates seviyor, kimisi çökelikli seviyor. Bir tarafta biraz süt, bir bardak kadar süt dökeceğim. Yani bir su bardağı süt. 2 yumurta kıracağım. Üze içinin şeyi için. İçine katmak için yufkayı. Bir tane de soda dökeceğim. Bunlar güzel börekle şeyin içine yedireceğim. Biraz da yağ dökeyim. Soda çok güzel yapıyor. Çıtır çıtır yapıyor börekleri. Şimdi hazırlayalım ki biraz yağ için çeksin dedik tepside. O zaman güzel oluyor. 1-2 saat şöyle. Heh, yeter. Az daha akıtayım şöyle.
Bu bir tarafta dursun şöyle. Bunun böreğimizin içine sırayla dökülecek. Bir taraftan da pırasalı pırasa çektik. Pırasalı börek yapacağız. Biraz da patatesli olacak. Biraz da pırasalı. Pırasalı börek çok güzel oluyor. Gerçekten de arkadaşlarım yapma. Yapmayanlar yapsın. Biraz tuz atıyorum. Biraz pul biber yine her zamanki gibi. Hep bir yer tatlı kaşığı atıyorum yani. Bir tatlı kaşığı yetiyor. Biraz da karabiber. Az da yağını akıtacağım. Çünkü biraz fazla yapıyoruz ki yani ayrı ayrı. Misafirimiz çok gelenler. Yiyenlere de güzel afiyet olsun. Nasip olursa inşallah. İnşallah olur. Bunları güzel bir harmanlayalım şöyle. Pırasa böreği gerçekten de yani süper oluyor. Sevenler pırasalı yer, sevmeyenler patatesli yer. Nasıl isterse öyle yesinler. Çünkü robot da ince ince çekildi. Tamam, bu kadar. Şimdi sarmasını inşallah. Az bir şey çökelek atalım ki daha güzel olsun. Bunu unutmuştuk sonra da aklımıza geldi. Çok şey yaparsam böyle unutuluyor. Pırasamızın içine çökelek de atıldı. Tamam. Sodalı, yumurtalı, yağlı, sütlü. Bu şekilde.
Patatesli böreğimize başladık. Pırasalı böreğimiz bitti. Şükürler olsun. Patatesli böreğimizi sarmaya başladık. Pırasalı böreğimiz bitti. Pişmeye hazır. İki kat. Süper oldu börek. Çok güzel oldu. Her tarafı pırasa börek sardı, mis gibi sardı, koku sardı. Pırasa böreklerimiz süper oldu.